Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri kent genelinde pide fırınları ve unlu mamul satışı yapan iş yerlerine yönelik gerçekleştirdiği denetimlerde hijyen kurallarına uymayan ve eksik gramajlı ekmek satışı yapan iki iş yerine cezai işlem uyguladı.
Ramazan ayı nedeniyle saha denetimlerini sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı Tüketici Zabıta Birimi Ticaret İl Müdürlüğü ekipleri kent genelinde bulunan pide fırınlarına ve unlu mamul satış yapan iş yerlerine yönelik kontrollerini sürdürüyor.
Yine ekmek veririz, geliriz. Sıkıntı yok.
Yok, gram yok, gram yok. Vallahi. Yok, yeter sordu. Şey var ya, bir ölçüde kapatmak gerekiyor.
Zabıta ekipleri iftar ve sahur vakti çok sayıda fırına denetim yaptı.
Tamam. Simitlerle beraber. Tamam. Tamam. Tamam.
Şu an şeyin içine, arabanın içine koyacağım. Bu Trabzon ekmekleri. Bu 800 gram yani ortalama.
Ekmek fırınlarına yönelik gerçekleştirilen kontrollerde hijyen kurallarına uymayan bir fırın işletmecisi ile eksik gramajlı ekmek satışı yapan bir işletmeye cezai işlem uygulandı.
Abi o altına bak, patlak olmaz. Sen bilirsin bak. Yok, aldığın zaman üstü kapalı olsun daha güzel.
Kaç kaç.
Ceza uygulanan işletmelere uyarılarda bulunan zabıta ekipleri eksiklerin giderilmesini istedi. Bir ekmek fırınında yapılan kontrollerde hijyen kurallarına uymadığı görüldü.
Çünkü bu yoğurt, yoğurt kovası, doğru mu? Evet. Doğru. Yani kendi orijinal kovasında olması lazım.
Onu sana söyleyeyim.
Tamam mı?
Tamam.
Evet. Ortam tamam mı?
Anladım.
Zabıta ekipleri yapılan kontrollerde kurallara uyan işletmelere ise teşekkür etti.
Bu yağ ikinci kez kullanılması yasak biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum.
Ama kömür bu kaç kere var? Artık siyahlaşmış.